Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birbirlerini Allah için seven kardeşler topluluğu olarak tekrar bir İslami Şuur derslerinde birlikteyiz. İnşallah bugün İslami Şuur derslerinin kırkıncısını icra edeceğiz. Konumuz iman ve amel münasebetinin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Tabi sadece iman ettim demekle olmaz. Bunun gereği salih ameller yapmak gerekir. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vennasârâ vessâbiîn men âmene billâhi vel yevmil âhir ve amile sâliha felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Sadakallahul azim. Şüphe yok ki iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiiler, bunlardan kim Allah'a hakkıyla iman eder ve gerekli olan salih ameli işler ve ahiret gününe inanırsa, Rableri katında onlara ecirleri, mükafatları vardır. Bunlar için korku yoktur ve bunlar mahzun da olmayacaktırlar. Yahudilerin şöyle bir takıntısı var. Cennet bize hastır. Cennet bize özeldir. Ancak biz cennete gireriz. Diğer insanların cennetlik olduğunu kabul etmezler. Cennetin kendilerine has olduğunu söylerler. Cehennemle alakalı da hani len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat, bize cehennem ancak sınırlı sayıda sınırlı günler dokunur. Başka asla dokunmayacak derler. Hani kırk gün Musa aleyhisselam Tur-u Sina'ya Rabbimizle konuşmaya gittiği zaman Samiri'nin yapmış olduğu buzağı Tanrı edindikleri gün sayısı kırk gün. Daha fazla dediler biz cehennemde kalmayız. Yani temel inançları şu: en fazla biz Yahudiler kırk gün ateşte azap görürüz. Ondan ötesi olmaz. Cennet, cennetse sadece bize hastır. Yahudi olandan başkası cennete giremez. İşte bu ayeti kerime Kim ki Müslümanlar, iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler, kim ki Allah'a iman eder, salih amel işlerse Allah katında onlara ecirleri vardır. Ahiret gününe imanla birlikte. Bir takım insanların iddia ettiği gibi Yahudilerin ve Hristiyanların cennete girmesinin delili değildir bu ayeti kerime. Peki Sabiler ne olacak? İşte kimisi yıldıza tapanlar deniliyor, kimisi meleklere tapanlar, kimisi de Hristiyanlardan farklı bir zümre. Bu ayeti kerimede temel unsur şudur. Biz Yahudiyiz demekle cennet bulunmaz. Biz Hristiyanız demekle cennet bulunmaz. Her kim ki Allah'a iman eder, ahiret gününe iman eder, iman esaslarını kabul eder ve onun gereği salih amel işlerse cennete girecek olan odur. Peygamberimiz gelmeden önce hakkıyla Hazreti İsa'ya iman edenler, onun gereği salih amel işleyenler, onlar cenneti bulacaklar. Hakkıyla Hazreti Musa'ya iman edip gereğini yapanlar cennete girecekler. Yıldıza tapmış, daha sonra güneşe tapmış, meleklere tapmış ama yıldızın da, güneşin de, meleklerin de Rabbi olan Allah'ı bulup ona iman etmiş, ahiret gününe iman etmiş, kelime-i şehadetle mümin olmuş, Müslüman olmuş, o da cenneti bulup cennete girecek. İnnet dîne indallâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında yegane din İslam'dır. Kim İslam'ı bulursa, mümin olursa, Müslüman olursa cennet onun için vardır. Cennet Yahudi'ye, cennet Hristiyana has bir mekan değildir. Bu mahiyetiyle işte Allah Celle Celaluhu Yahudilerin bir takım böyle temelsiz isnat ve iddialarını aslında bu ayeti kerimeyle de çürütmüştür. Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra, Kur'an'ı getirdikten sonra her kim ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i şehadeti getirmezse, bu tebliğ ulaştığı halde, bu davet kendisine ulaştığı halde hala Yahudi, Hristiyan veya başka bir din üzere kalırsa o kimse cenneti bulamaz, cenneti göremez. Ta ki kendi zamanında gelen peygamber ki son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ona iman etmedikçe cenneti bulamaz. Zaten bu Yahudiler Bakara suresi kırkıncı ayetten itibaren yirmi iki tane ayeti kerime Yahudileri anlattı.
İhanetini anlattı Yahudilerin, hilesini, günahkarlığını, peygamberlerine karşı baş kaldırmalarını, asi bir yapıda olduklarını, aldatıcı olduklarını, kibirli olduklarını, sözde durmadıklarını ve her şeyin usulünü bozduklarını Hazreti Allah anlattı. İşte bu ayeti kerimeyi bu noktada bu şekilde görmek lazım. Kim cennetliktir, kim cehennemdedir? Bunun hükmünü verecek olan Allah'tır. İyi amel nedir? Salih amel nedir? Güzel iş nedir? Bunun hükmünü verecek Allah'tır. Bunu Allah belirler. Çünkü insanların kendilerine kaldığı zaman salih amel dediğimiz şey, iyi amel dediğimiz şey farklılık arz eder. Mesela Fransızlar zamanında Cezayir'i sömürdüler. Cezayir'i alt üst ettiler. Kana boyadılar. iki milyon kan döktüler. Bunu salih amel, iyi bir iş görerek yaptı Fransızlar. Mesela Yahudiler, kim ne kadar Müslüman öldürdü, Yahudinin derecesi o kadar yüksektir kendi inancına göre. Müslümanlara ne kadar zulmetti, Filistin'den ne kadar uzaklaştırdı, onların çoluk çocuk yediden yetmişe öldürdü, onlara göre bu salih ameldir. İşte Amerika en yakın zamanda Irak'ta beş yüz milyon ton bomba attı. Adına bir de barış hareketi dedi. Adına bir de ıslah hareketi dedi. İfsad ederken, ihlal ederken, ihanet ederken taş üstünde taş, gövde üzerinde baş bırakmadığı halde iki milyon Müslümanı katledip, sakat bırakıp, nicelerinin ırzına, namusuna göz diktiği halde Amerika bunu yaparken adına barış hareketi dedi. Yani Hindular işte ölülerini yakmayı salih amel kabul etti. Hindular ölülerini yakmayı salih amel addetti. Bu insanlara bırakılacak bir şey değil. Salih amel, elverişli, yararlı, güzel olan demek. Terim olarak ise salih amel, Allah'a inanıp, inanç esaslarını kabul edip, Allah'ın rızasını kazanmak için bir kimsenin yapmış olduğu güzel işlere, güzel eylemlere salih amel denilir. Kıymetli kardeşlerim, amel lafzı Kur'an'da üç yüz altmış defa geçer. Tam üç yüz altmış defa amel lafzı geçer. Salih amel ise altmış defa, doksan defa zikredilir. Salih amel doksan defa zikredilir.
Bir kimse Allah'ın emirlerini yerine getirse, nehilerinden uzak durmuş olsa, işte bu kimse salih amel sahibi, salih bir mümindir, salih bir Müslümandır. Yeter ki Allah'a iman eden, Allah'tan sevabını bekleyen, Allah'ın rızasını gözeten bir kimse olsun. Mesela çoluğuma, çocuğuma, eşime helalinden rızık getireyim, onların temel ihtiyaçlarını gidereyim, kimseye muhtaç olmasınlar, gözleri dışarıda olmasın diye iffetini, namusunu, helalini düşünerek bir kimsenin ailesine, hanımına, çoluğuna, çocuğuna yapmış olduğu gayret, çabalar, bunların hepsi de salih ameldir. Fakiri, fukarayı, yoksulu, muhtacı gözetmek, fakirin, fukaranın, yoksulun derdine dert olmak, derman olmak, yolda kalmışın yol olmak, sıkıntının sıkıntısını gidermek, borçlunun borcunu eda etmek, bütün bu uğurda yapılan gayretler, çabalar her birisi salih amel, güzel iş manasındadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Ebi Vakkas'a der ki, ya Sa'd, eğer sen Allah rızası için bir başkasına ikramda bulunursan işte sevap elde etmiş olursun. Hatta kendi hanımının ağzına bir yiyecek götürmüş olsan bu sebeple de sevap kazanmış olursun. Demek ki insanın velev ki kendi hanımı da olsa, kendi çocuğu da olsa iyilik ve ikramın tamamı yine salih amel, hasene ve güzel eylemler içerisinde akdedilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de çokça iman edenler, salih ameller ahiret gününe imanla birlikte geçmekte. Yani iman etmek, salih amel yapmak ahiret gününe imanla birlikte geçmektedir. Çünkü salih amelle birlikte iman kemali bulur. Salih amel sahibi ancak ahiret inancının böyle kalbinde yerini bulmuş olur. Salih amel işlemekle birlikte, salih amel yapmakla birlikte, salih amelin tadını almakla birlikte, ibadetler, namaz, oruç, hac, zekat, fakiri gözetiyor, fukarayı gözetiyor, bundan zevk alıyor. Salih amelleri işlemekten mutluluk duyuyor. Başkasını da, bir başkasını da salih amele yönlendirmek, salih amele teşvik etmek aynı şekilde sevabı gerektirir. Aynı zamanda her mümin, her Müslüman bunu kendisi yaptığı gibi başkasının da yapmasına gayret göstermelidir. Kur'an-ı Kerim'de Baktığımız zaman salih amele teşvik eden ayet-i kerimeler var. Rabbimiz Resulleri muhatap alarak işin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu anlamamız açısından söylüyorum. Ya eyyüher rusul, ey Resuller, ey peygamberler, kulu minat tayyibat, temiz ve helal olan şeylerden yiyiniz ve amelu saliha, ve salih amel işleyiniz. İnni bime ta'melun alim, ben sizlerin yaptığınız şeylerin hepsini bilerim, bilmekteyim. İşte ey Resuller, ey peygamberler, temiz ve hoş olanlardan yiyiniz ve salih amel işleyiniz. Yine Rabbimiz وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. Her kim ki tövbe eder ve salih amel işlerse Allah'a döndüğü zaman tövbesi kabul edilmiş bir şekilde döner. İşte salih amel tövbenin de kabul edilişinin bir gerekçesidir. Tövbe ettikten sonra onu salih amelle devam ettirmek, salih amelle devam ettirmek tövbede samimiyetin bir işaretidir. Yine aynı şekilde Rabbimiz buyurur ki: İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Muhakkak ki iman edip salih amel işleyenler, ulaikehum hayrul beriyye. İşte onlar mahlukatın en hayırlısıdır. Su ulaşmamış bir kimseye su ulaştırmak, akan bir suyu muhtaca ona sevk etmek, var olandan olmayana ulaştırmak, her birisi salih ameldir, salih amelin ta kendisidir. Salih ameller insanın rızkını bollaştırmaya, Allah'ın rızasını kazandırmaya ve sevgisini kazandırmaya birer vesiledir. Her salih amel bir güzelliği kendisine celbeden bir güzelliktir. Rabbimiz innellezîne âmenû ve amilussâlihat seyec'alu lehumur rahmanu vudda. İman edip de salih amel işleyenler, Hazreti Allah onlara bir sevgi lütfedecek, onda sevgi meydana getirecek. Yani bu Allah'tan onlar için bir sevgi, bir rahmet, Rahman olan Allah'ın sunacağı bir mükafat olarak ifade edebiliriz. فَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İman edip imanın gereği salih amel işleyenler var ya, lehum mağfiretu ve rizkun kerim. Onlar için bir af vardır ve çok değerli, kıymetli rızık vardır. Bunun hem dünyada hem de ahirette olması noktasında kıymeti tefsirlerde ifade edilmektedir.
Salih ameller kişinin derecesini yükseltir. Her bir amel, salih amel kişiye derece kazandırır. Rabbimiz öyle buyurur. Ve likullin derecet. Her birisi için dereceler vardır. Neden dolayı? Mimme amilu. Amellerinden dolayı, işlemiş oldukları ameller sebebiyle onlara Rableri katında dereceler vardır. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Senin Rabbin onların yapmış olduğu şeylerden habersiz ve gafil değildir. Yine Hazreti Allah ve likullin derecatun mimme amilu. Yapmış oldukları amel sebebiyle onlara yine dereceler vardır buyuruyor. Bu şekilde salih amel kulun hak katında yükselişinin, yücelmesinin, derece kazanmasının sebebidir. Musibetler, sıkıntılar, kazalar, belalar eksik olmaz. Ama kul şunu bilmeli. Her türlü güzellik, ikram, rahmet, merhamet, kişiyi sevindiren hadiseler Rabbimizin bir lütfudur, ikramıdır. Kaza, bela, musibetse kendi ellerimizle ettiğimizin bir gerekçesidir. Allah Celle Celaluhu bu hakikati şöyle bize haber verir. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ. Size her ne musibet gelmişse kendi ellerinizin etmiş olduğu sebebiyledir. Ve ya'fu an kesir. Halbuki Allah da çoğunu affediyor. Yani bizim her yaptığımız yanlış, günah, isyan sebebiyle bizi cezalandırmıyor. Affettiği elbette çok çok daha fazladır. Salih amel, men amile salihan feli nefsi. Kim ki Allah'ı dinler, peygamberini dinler, öğüt, nasihat dinler de her kim ki salih amel işlerse kendisi içindir o. Kendi lehinedir o. Kendi faydasınadır o. Men esâe fe aleyhe. Kim de kötü amel yaparsa o da onun aleyhinedir. Sümme ilâ rabbikum turcaun. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Her kim ne etti karşılığını bulacak. Femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah. Her kim ki zerre miktarı hayır yapmışsa da onun karşılığını görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim de zerre miktarı şer işlemişse o da onun karşılığını görecek. Ahiret hayatı var. Dünya hayatında yapıp etmiş olduğumuz hayra karşı hayır, şerre karşı şer.
Salih amellere karşı Rabbimizin rahmetiyle, merhametiyle cennet var, cemalullah var. Kötü amellerin karşılığı da adalet gereği. O zaman da onun karşılığı, günahın karşılığı elbette azap var, ateş var. O gün gelecek. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadi vettekullah. İnnallaha habirun bimâ ta'melûn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Her bir kimse yarın ne hazırladığına baksın. İşte yarına hazırlığımıza bakalım. Hayrın karşılığı mutlaka mükafat olacak. Vesileyle يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. Hayır namına her kim ne yapmışsa mutlaka onun kendisine getirildiğini o gün görecek. Öyle bir gün bulacak ki, öyle bir gün gelecek ki her bir kimse hayır namına ne yapmışsa karşılığını görecek. Ve mâ amilet min su'in. Peki yapmış olduğu kötülükler sebebiyle tevettü lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ide. O zaman yapmış olduğu kötülük karşısında o yaptığı kötülükle arasında uçsuz bucaksız bir mesafe olmasını isteyecek. İşte Allah bu şekilde kullarını kendisine karşı gelmekten uyarıyor. Allah çok çok şefkat sahibidir, kullarına merhamet sahibidir. Şefkatine, merhametine güvendiğimiz Mevla'ya karşı kulluğumuzu ziyadesiyle yapmaktır bize düşecek olan. Niyetimiz bir takım e, amelleri, salih amelleri güçlendirir. Aynı ameli iki kişi yapar, niyeti daha güçlüdür, sevabını çok alır. Niyetin bir diğer görevi de bir takım adetler vardır, sıradan işlerdir. Ama niyet sebebiyle ibadete dönüşür adetler. Uyumak adettir ama abdestli uyur, vaktinde uyur, gece kalkayım da gece ihya edeyim, teheccüd kılayım niyetiyle uyur. Uyku o kimse için ibadet olmuş olur. Adam yer, yemek adettir ama yiyeyim ki ibadete enerji olsun, Allah yolunda gayrete enerji olsun, Allah yolunda cihada enerji olsun, sahurumda iyi yiyeyim ki orucumu rahat tutayım. İşte bu adetler de o niyet düzgünlüğü sebebiyle ibadete dönüşür. Allah'ın Resulü'nün buyurduğu gibi niyetül mümin hayrun min ameli. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. İşte elimizde de Allah'ın bize lütfetmiş olduğu böylesine bir kuvvet ve güç var, nimet var. O da niyeti halis tutmak, niyeti tasih etmek.
Bizlerin malları, evladı, iyali, varlığımız değildir Allah'a yaklaştıracak olan. Allah'a yaklaştıracak olan elbette salih amellerimizdir. وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَى. Sizin mallarınız ve oğullarınız değildir bizim katımızda sizi bize yaklaştıracak olan. İlla men âmene ve amile saliha. Ancak kim iman eder, onun gereği salih amel işlerse felehu cezâ'u da'fin bima amilu. Yapmış oldukları amel karşılığında kat kat mükafat vardır. Ve hum fil gurufati aminun. Onlar cennet köşklerinde, odalarında eman ve güven içerisindedirler. Salih amellerin kabulünün iki şartı vardır. Birincisi iman, ikincisi salih, düzgün bir niyet. İmanla birlikte bir kimse niyetini sağlam ve sahih tuttuğu zaman işte o salih amel. Ve men ya'mel mines salihati min zekerin ev unsa. Erkek olsun, kadın olsun, her kim ki salih amel işlerse ve huve mümin, mümin olduğu halde fe ulaike yedhulunel cenne. O elbette cennete girecektir. Ve la yuzlemune nakira. Zerre kadar bile o kimseye haksızlık yapılmayacaktır. Yine Rabbimiz men amile saliha min zekerin ev unsa ve huve mümin, mümin olduğu halde her kim ki salih amel işlerse, erkek olsun kadın olsun fark etmez, felenuhyiyennehu hayatan tayyibe, biz onu hoş bir hayat ile e, hayat vereceğiz. Tatlı bir hayat vereceğiz ona. Meşhur hadisi şerifi hepimiz duymuşuzdur, biliyoruzdur. İnnemel a'malu bin niyet. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imrin mâ nevâ. Her bir kimse için ne amel işlemiş onun karşılığı vardır. Kıymetli kardeşlerim, salih ameller yapmak gibi başkalarına öğretip başkalarını teşvik etmek de aynı şekilde sevabı getirir. Hani Resulullah buyuruyor ya, اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Hayra delalet eden hayır yapmış gibidir. Hayra sebep olan hayrı işleyen gibidir. Men senne fil İslami sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha min gayren yenkusa min ucurim şey'e. Kim ki İslam'da bir çığır açarsa, ama güzel bir çığır, güzel bir adet, sevabını aynen alır. Her kim de o açmış olduğu çığırdan, güzellikten, adetten istifade ederse, onlardan hiç eksiltilmeksizin toplamı kadar sevap yine ona verilir. Yeter ki güzelliğin, hayrın öncüsü olalım. Salih amelin teşvik edicisi olalım. Salih amel merkezlerini, insanları salih amele teşvik eden kurumları, kuruluşları çoğaltalım, destekleyelim. Onlara biz de bu şekilde katkımızı sunmuş olalım.
Hayrun nas men yenfeun nas. İnsanların en hayırlısı mı olmak istiyoruz? İnsanların en hayırlısı buyuruyor Peygamberimiz. İnsanlara en faydası dokunandır. Ve şerrun nas men yadurrun nas. İnsanların en şerlisi de insanlara zarar verendir. Demek ki seyyidül kavmi hadimuhum. Resulullah'ın diliyle kavmin efendisi kavme hizmet edendir. Salih ameller sınırlı değildir. Sadece namaz, oruç, hac, zekat, bunları salih amel zannedip bir hataya düşmeyelim. Eşimizden dostumuza, fakir, fukara, yoksul, nefes alıp veren insan, hatta ve hatta hayvanat, onlara yapılan her türlü fayda, güzellik, meşru sınırlar çizilmiş bir şekilde yapılan güzellikler, eylemler salih amel dairesindedir. Allah'a varan giden salih amel çoktur. Nefeslerin sayısı kadardır. Zamanı, zemini, durumuna göre. Festebul hayrat, hayırlarda yarışınız. Kıymetli kardeşlerim, tekrar bir İslami şuur dersinde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.